Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bugün dev bir şirketten, uyuyan bir devden bahsedeceğiz. Enka İnşaat'tan bahsedeceğiz. Enka İnşaat'ın bütün detaylı verileri sizlerle paylaşacağım. Enka İnşaat hem değer yatırımı bakımından hem de temettü yatırımı bakımından arkadaşlar bir numaralı hisselerden bir tanesi ve dünyada arkadaşlar 100 büyük inşaat firmaları içerisinde 100 büyük müteahhit şirketi arasında yer alıyor. Yani büyük bir firmadan bahsediyoruz. Bu gözümüzle gördüğümüz karayollarından demir yollarına kadar arkadaşlar bütün büyük projeleri yapan firmadan bahsediyoruz. O yüzden arkadaşlar bu şirketin geleceği var ve geçmişinde de her zaman yatırımcısına para kazandırmış. Alım noktası konusunda size bilgi vereceğim. Bugün temettüsünü aldık arkadaşlar. Temettü verimi bakımından nasıldır? Temettü alışkanlığı nasıldır? Bütün detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere arkadaşlar Enka İnşaat BIST 30'da işlem görüyor. Borsa İstanbul'da 30 büyük şirketten bir tanesi ve uyuyan bir dev gibi duruyor. Yani bu sene arkadaşlar durumuna baktığımız zaman, yani borsa açısından değerlendirdiğimizde henüz yatırımcısını çok fazla yüzünü güldürmüş değil. Ama arkadaşlar her halükarda enflasyonun üzerinde yine yatırımcısına para kazandırmış olarak görünüyor. Şimdi brüt olarak 1 lira 25 kuruş, net olarak 1 lira 14 kuruş arkadaşlar. Temettü ödemesini yaptı. Temettü ödemesini de bugün gerçekleştirdi. Şimdi şirketin böyle temettü verimine bakmayın. Şimdilik hani 1 lira 2 liralara kanmayın. Sakın böyle düşünmeyin. Bu şirket arkadaşlar kimi yıllarda 3 kez, kimi yıllarda 2 kez, bazen 4 kez arkadaşlar sürekli temettü veren, temettü alışkanlığı da iyi olan şirketlerden bir tanesi. Aynı zamanda arkadaşlar değer yatırımı bakımından da sürekli yatırımcısına para kazandıran bir şirket. Öyle ifade edeyim. Şimdi 2023, 2020, özür dilerim, 2003 yılında ve 2024 yıllarında, yani bu yıllar arasında 21 yıllık süreçte toplam 33 kez temettü ödemesi gerçekleştirilmiş. 2003 yılından tutun 2024 yılına, yani bu seneye kadar toplam 33 kez yatırımcısına temettü ödemesi vermiştir. Bazı yıllarda 2 kez, bazı yıllarda 3 kez arkadaşlar temettü verdiğine şahit oluyoruz. Şimdi temettü verimi düşük diyeceksiniz. Arkadaşlar ben her zaman size söylüyorum. Eğer ki temettü yatırımcılığı yapıyorsanız temettü veriminden ziyade sürekli temettü veren şirketlere de yatırım yapmayı göz ardı etmeyin. Yani bunu kesinlikle göz önünde bulundurun. Dikkat edin.
Yani sürekli damlasın ki arkadaşlar. Çünkü bazı temettü verimi yüksek olan şirketler var. Mesela Ereğli temettü verimi yüksek olan şirketlerden bir tanesi. Ama geçmişine baktığınız zaman Ereğli'nin bazen mesela geçen sene temettü vermediğine şahit olduk. Yani hiç vermemesindense sürekli az da olsa vermesi bizim için çok önem arz etmekte. Bilginiz olsun. Bu arada Ereğli'yi kötülemek amacıyla söylemiyorum. Ereğli zaten yani güzel şirketlerden bir tanesi. Ereğli ile ilgili de video çekeceğim. Şimdi şirketin bedelli bedelsiz sermaye artırımına baktığımız zaman geçmişine 2002 yılından 2022 yılına kadar arkadaşlar sürekli çeşitli yıllarda çeşitli oranlarda bedelli ve bedelsiz sermaye artırımları, çoğu zaman da arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımına gittiğine şahit oluyoruz. Şimdi bakalım son 5 yılda bizim bu şirket bize ne kadar getiri sağlamış. Son 5 yılda arkadaşlar temettüsüz, yani bedelsiz sermaye artırımı işin dışına koyuyoruz ve temettüyü de işin dışına koyuyoruz. Sadece şirketin değer yatırımı olarak yatırımcısına son 5 yılda %650 oranında yatırımcısına para kazandırmış. Yıllık bazda baktığımız zaman ise son 5 yılda arkadaşlar, yani yıla vurduğumuz zaman her yıl %130 oranda arkadaşlar yatırımcısına para kazandırmış. Hiç temettü vermese bile değer yatırımı olarak şirket ne yapmış? Yatırımcısının yüzünü güldürmüş. Her zaman uzun vadeli bu şirkete yatırım yapmış olanların arkadaşlar her zaman yüzü gülmüştür ve her zaman para kazanmışlardır. Enflasyon ve gayrimenkul değerlerin tümünün üzerine arkadaşlar para kazandırdığına şahit oluyoruz. Şimdi biz bu şirketin işte ben size anlatıyorum. Peki alım noktası ne? En çok takıldığınız nokta, önemli noktalardan birisi bu. İşte bu şirketi şimdi almalı mıyım? İşte ben elimde var, ne yapmalıyım gibisinden bu sorularınızı cevap mahiyetinde size şunu ifade edeyim. En düşük son 12 aylık verilerine baktığımız zaman en düşük 22 lira 94 kuruş. Yuvarlarsak 23 lirayı görmüş arkadaşlar. Yuvarlak hesap. En yüksek 12 ayda arkadaşlar 41 lira 44 kuruş. Yani yuvarlarsak 41,5 lirayı görmüş en yüksek olarak fiyatı. Şimdi güncel fiyatta ne kaçta işlem görüyor? 36 lira 34 kuruş. Şimdi bu hisse henüz yeni temettü verdi. Bugün verdi. Bu videoyu çektim saatlerde verdi zaten, mesajı geldi bana. Şimdi temettü ödemesini yaptığı için bu önümüzdeki günlerde bir hafta falan biraz beklemenizde yarar var. Bir geri çekilme olacak. Verdiği temettü oranında arkadaşlar hisselerde genellikle satışlar oluyor. Bir geri çekilme olduktan sonra bu hissenin alım noktası neresidir derseniz 32 lira 19 kuruş, 32 lira 20 kuruş. Yani yuvarlarsak 32 lira ve 32 liranın altına düştükçe arkadaşlar bu hisseyi toplamakta yarar var.
Şu anda ortalamanın üzerinde işlem görüyor. Yani 32 lira ortalaması, 36 lira 34 kuruşta şirket şu anda işlem görüyor. 32 liranın altına, 32 lira ve 32 liranın altına düştüğünde ve borsada da bir düzeltme olduğunda eğer ki yeni, yeni girecekseniz arkadaşlar bu fiyatlarda 32 lira ve 32 liranın altında giriş yaparsanız ve sürekli düştükçe arkadaşlar toplamaya çalışırsanız gelecek adına güzel yatırımlar yapmış olursunuz. Peki şirket şu anda ucuz mu derseniz, çarpanlarına baktığımız zaman piyasa değeri bölü defter değeri 0.92, fiyat kazanç oranı 12.22 arkadaşlar. Yani ucuz görünüyor şirketin şu andaki durumuna baktığımız zaman. Peki hasılatı, brüt karı, net karı, şirketin alacakları, vereceklerine baktığımız zaman böyle komple değerlendirdiğimizde kötü mü? Şu anda performansı iyi arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz inşaat sektörü şu anda durmuş durumda. Tabii ki bu şirket sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da faaliyet gösteriyor ve dünyada arkadaşlar 100 büyük inşaat firması içerisinde, dünyadaki firmalar içerisinde, inşaat firması içerisinde 100 büyük şirketten bir tanesi. Yani köklü, güzel, büyük bir şirketten bahsediyoruz. Türkiye'de de arkadaşlar sanırsam 4. sırada yer almakta, bilginiz olsun. Piyasa değeri bakımında baktığımız zaman 218 milyar TL'lik arkadaşlar şirketin normal TL bazlı baktığımız zaman piyasa değeri var. Ödenmiş sermayesi borsaya 6 milyar TL borsaya ödenmiş sermayesi var. Öz sermayesi arkadaşlar piyasa değerinden daha fazla 238 milyar TL ve hisse sayısı da borsada işlem gören hisse sayısı 508 milyon lot arkadaşlar hissesi var ve borsada işlem görüyor. Aynı zamanda bu şirketin arkadaşlar fonları da var. Fonlardan bir ara size bahsederim eğer ki merak ederseniz. Son 4 çeyrekte şirketin kar marjına baktığımız zaman 17.8 milyar TL'lik arkadaşlar şirketin kar yaptığını en son dönem karı ise 4.6 milyar TL. Son 4 çeyrekte 17.8 milyar TL. Şirketin arkadaşlar güzel yönlerini söyledik. Şimdi olumsuz yönlerini söyleyelim. Yani şirket kar eden ve karında biraz düşüşler olmuş geçmiş yıllara oranla. Bu da biliyorsunuz işte bu kriz ortamından kaynaklı olan bir durum. İnşaat sektörünün durgunlaşmasından kaynaklı bir durum. Genellikle arkadaşlar büyük yollar, otobanlar arkadaşlar bu tür projeleri olan, bu tür projeleri yapan bir firma. Çeşitli yollarla alacakları var. Hem devletten hem özel sektörden kısmi olarak arkadaşlar alacakları var. Bilginiz olsun. Şirketlerin ticari alacakları 178 milyar TL. Bugün bütün alacaklarını toplasa şirket 178 milyar TL şirketin piyasada alacağı var. Peki şirketin piyasaya ne kadar borcu var? Bankalara ve arkadaşlar Ve yurt dışında olan bütün net borcu 101 milyar TL'lik de şirketin borcu var. Ticari alacakları arkadaşlar sadece borcunu karşılayabilecek bir kapasitede. Şirketin dönem karlarına baktığınız zaman dönem karları arkadaşlar düşük gelmekte. Bu düşüşün sebebi de arkadaşlar söyledim zaten. Yani şu andaki mevcut olan piyasanın durumundan kaynaklı ve şirket şu anda tamamlayacakları bir sürü projeleri var. Şirketin kendi web sitesine girin. Neler yapıyor, neler ediyor arkadaşlar. Tara ailesine ait ve Türkiye'nin en büyük inşaat firmalarından bir tanesi müteahhit firması diye geçmekte. Bilginiz olsun. Net döviz pozisyonu şirketin şu anda 16.7 milyar TL'lik arkadaşlar. TL bazında net döviz pozisyonu da mevcut. Döviz pozisyonu bakımından arkadaşlar borsada şu anda ilk 10'un içerisinde yer almakta. Yani döviz bakımında sıkıntısı yok. Şirketin alacakları var. Alacakların yanında bir de borcu var arkadaşlar. Bu borcunu da alacaklarını alınca ödeyebilecek bir kapasiteye sahip ve bu borçların çoğu da arkadaşlar ticari borçlardır. Bilginiz olsun ve uzun vadeli borçlardır. Kısa vadeli borçlar değildir. Büyük çoğunluğu arkadaşlar uzun vadeli borçlardır. Öyle ifade edeyim. Şirkete yatırım yapmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi şu anda 32 liranın altına sarkmalar olduğunda yatırımcı olabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben burada arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, Enka İnşaat'ta yatırımlar yapıyorum. En çok hoşuma giden temettüsünden faydalanıyorum. Temettüsünde arkadaşlar şöyle, temettü verimi düşük ama arkadaşlar sürekli temettü verdiği için bazı yıllarda işte 2 kez 3 kez temettü taksitler halinde değil, normal işte şirket temettü dağıtımı yapar. Verim olarak düşük olsa da arkadaşlar taksitler halinde değil. Yani genel kurul toplanıyor, karar alıyor ve dönem karları açıklandıktan sonra bu karın bir kısmını sürekli yatırımcısıyla paylaşıyor. Bana derseniz hani almak mantıklı mı? Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Mantıklı. Yani Borsa İstanbul'un 30 büyük şirketten bir tanesi ve şu anda arkadaşlar batmayacak bir şirket. Sektör olarak da iyi bir sektör. Gelecek vaat ediyor. O yüzden ben hani şayet bana sorarsanız ben yatırım tavsiyesi değil ama almanızdan yanayım. Öyle ifade edeyim. Ben beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Ama biraz eğer ki yeni alacaksanız biraz beklemenizde yarar var. 32 liranın altına düşmesini bekleyin. 32 lira ve 32 liranın altına sarkmalar olduğunda alım yapabilirsiniz. Şu anda 36 lira 34 kuruşta videoyu çektiğim saatlerde işlem görüyor. Öyle ifade edeyim. Günübirlik olaylardan da çok çabuk etkilenmeyen, yani hacmiyle arkadaşlar, lot sayısıyla kimsenin tek elinde olmayan bir şirket. O yüzden arkadaşlar tamamıyla yatırımlarıyla, değer yatırımıyla yükselip alçalabilen bir şirket. Ona göre yatırım yapmanızda yarar var. Yani spekülatif bir hisse değil. Öyle bir şey varsa aklınızda onu çıkarın. Yani ben oraya para yatırırsam ya işte çöp olursa falan. Öyle kanılarınız, düşünceleriniz varsa arkadaşlar öyle bir düşünceye kapılmayın. Başka soru, görüş ve önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şirket hakkında daha önce yatırımcıysanız ve şu anda işte ya da yeni yatırımlar yapmak istiyorsanız görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Herkes medeni bir şekilde arkadaşlar. Yani fikir alışverişi yapabiliriz sonuçta. Ben de insanım. Hatalarım varsa söyleyebilirsiniz. Eksiklerim varsa söyleyebilirsiniz. Yani şirketi gayet açık bir şekilde size ifade etmeye çalıştım. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum.